Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, Tale of Kingdoms modunu oynamaya çalışacağım. Evet, oyunumuz başladı ancak hafiften bir laglanma var. Evet, hemen size bir örnek vereyim. Bu oyunda e, şu yanda gördüğünüz coins'i yükseltmenin tek yolu gülleri satmak. Şu an ilk başlarda gelişmem için ilk önce benim bir sürü gül toplamam lazım. E, şu an gördüğünüz gibi arka bahçesine kadar gittim kalenin. Arka bahçesi değil mi? Yani kale dışı ama arka tarafta. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle basit ve kabaca videomuzu çekmeye devam ediyorum. Evet. Şu andaki yirmi bir tane zaten gül çıkarttım. O arkamız aslında güzelmiş. Taşlık. Ya ora-, ben orayı maden yaparım. Çok güzel bir yerde doğmuşum arkadaşım. Evet arkadaşlar. Ee, oyunumuz burada kendini ayarlarken daha tam olarak o ayarlanmamış. Ee, ben hemen bir ayar yapayım. Evet arkadaşlar, ben tekrar geldim. Evet, şu an sıkılmış olabilirsiniz. Videonun bölümüne geçebilirsiniz. Aa, burada da gül unutmuşum. Güzel. Bu benim işime geldi. Oo, önde de gül var biraz. Evet arkadaşlar, öncelikli görevimiz gülleri toplamak. Arada gül var. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen güllerimizi topladık. Bir otuz tane yapsak aslında benim için çok makbule olacak. Zaten otuz tane oldu ya. Bu daha da varmış ha. Şey, bildiğin gül bahçesi burası. Tarla. Evet, fazla şansımı da fazla zorlamak istemiyorum. Oyuna e, modla beraber yeni, ama bu modla beraber yeni moblar da eklendi. O moblar da birazcık neydi bana göre tehlikeli. Önceliğimiz para, benim para kasmak ve asker satın almak. Evet arkadaşlar, e, kasıldıktan sonra şöyle e, para kasıyoruz. Bir buçuk, bin beş yüz kadar bir para kasıyoruz ve e, böyle bir asker alabiliyoruz bir tane.
Burası satıcı. Evet, satıcı. Evet, koyuyoruz. Oha! Bayağı para verdi lan. bin üç yüz para verdi. E tabii ki de ben ay hemen iron'a saldırmayacağım arkadaşlar. İki tane senden alayım. Stone pickaxe, iki tane stone axe alayım. Shovel alayım iki tane. İki tane de stone sword aldım. Evet arkadaşlar, ilk başta stone benim için çok yeterli. Oo, bayağı da odun var ama ben buradan toplayayım odunu, neyse. Oo, bir. Evet arkadaşlar, videomuz devam, devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi odunları topluyoruz. Odunlarla bir planım var. Ve bu, pla-, bu planım işlerse çok güzel olacak. Çok güzel bir torch topluluğu yaratacağım. Yani torch yapacağım bayağı. Evet, gördüğünüz gibi odun kesmeye gittik. Bayağı iyi ağaçlar var etrafımızda. Bu arada ben de arkadaşlar texture pack'in sorunu, yani ben de bir sorun yaşadım texture pack'te ve ahtapotlar burada takılıyor böyle suda. Ancak ben suyu göremiyorum. Yani ama texture pack'in görüntüsü çok güzel bence. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde yeni modlar bulmaya çalıştım. Aslında bir tane mod yüklemiştim ancak çakışma yüzünden bana dost olacak bir modda askerler oluyordu. Ve benim düşmanım oldular. Ve bana saldırmaya başladılar ve oyunun bütün tadı kaçtı. E tabi ölüyorum, tabi kaçacak tadı. Her neyse. Ben de neydi, oyunu kapattım. Videoyu kapattım. Bir daha başladım videoyu çekmeye. Bu arada kaç tane olmuş? yirmi üç tane. Hemen şuradan bir şunları da kesin bayağı var. Evet. Ve o yüzden videoya baştan başladım. Bu Tale of Kingdoms modu aslında çok güzel mod. Ben size e, bir mod daha gösterecektim. Bir e, Builder modu neydi arkadaşlar, tam olarak hatırlamıyorum. Ancak e, o mod böyle dört parçadan oluşuyordu ve dört parçanın bir e, artık klasörü uzun kaç yıl önce olduysa artık o mod e, hatalıydı ve e, modun asıl eğlencesi çalışmıyordu. Kendi kendine evler yapıyordu bir sürü. Bir tane kopyalıyordum bir şeyi. Ancak o bende çalışmayınca ben de bu Tale of Kingdoms moduna başvurdum. Tale of Kingdoms modunu fazla oynamayacağım. Sadece göstermelik oynayacağım. Şehirde kurabilirim aslında. Tabii ilk önce oyunu birazcık alışmam lazım.
Evet, ilk önce şuradaki ağaçları da keseyim de sonra alışırız. Evet, videolarımız seri haline gelecek. Ben normalde video çek çeker miyim, çekmez miyim diye bir tereddütüm vardı. Çekersem ne olur, beğenirler mi? Ama deneyeceğiz bakalım şansımızı. Beğeni olsun olmasın ben bunun serilerini getireceğim. Başka oyunlar da oynayacağım ben. Ama önceliğimiz Minecraft. Tabii ilk önce başka oyunlara geçmemiz için ilk önce beğenilen, yani tutulan bir oyuncu olmam lazım. Evet, bir stack toplamışım. Bir stack bence yeterli. Zaten bunun bu odunlar şeye gidecek. Sandık, crafting sandığa falan gidecek. Önceliğim sandık oldu. Evet, gidelim hemen. Şöyle dönelim. Bu arada karnınız acıktıysa bu amcaya tıklayınca size ekmek veriyor. Gördüğünüz gibi bana bir tane ekmek attı. Ancak sadece bir tane atıyor. Onu ben hiç çözemedim. Aa, orada pumpkin varmış. Her neyse, tam. Bir tanesine bir altmış veriyor. Oo, iyiymiş. Evet, hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hemen sandıklarımı yapmaya başlayacağım. Ne kadar az o kadar iyi. Benim beşer beşer beş tane sandığım oldu. Ne işime yarayacak ben de bilmiyorum. Ben bol keseden yaptım bunu. Evet, şimdi sizlere koyuyorum. Bir tane shovel kalsın. Sword'ları koydum. Sen de kal. Sen, sen, sen de, siz de kalın. Hemen ben arka taraftan taş kasmaya gidiyorum arkadaşlar. Evet, taş şu an benim için önemli. Çünkü hemen ocak yapacağım ve size o özel taktiğimi göstereceğim. Yani özellikle çoğu kişi biliyordur bunu. Ancak e, bilmeyen arkadaşlarımız da var. Bu arada oyunda yeni moblar var. O yüzden kaleden fazla ayrılmayacağım ilk bölümümüzde. Öncelikle askerlerimin olması lazım bir sürü. Oo, tünel gibi bir yer lan. Ay, güzelmiş burası. Ben burayı beğendim yani. Tabii öncelikle madene ineceğim ben daha. Ama ilk önce benim bir ocak yapmam lazım. Ki e, size o taktiği gösterip yeni torçlarımız olabilsin. Taktiğimizin ismi kömür taktiği. Bakın hiç kazmadan şimdi kömürümüz olacak. Tabii ağaçları kasmamın da bir sebebi vardı. Evet. Odun kömürü yapacağız. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız vardır herhalde. Gördüğünüz gibi şuraya tıklıyoruz ve hemen bir tane furnace yapıyoruz. Evet, furnace'ımızı koyduk. Hemen şuradan ee, bir stack ağacımızı alıyorum. Aslında bir tane kömürüm olaydı iyiydi.
Evet arkadaşlar, şimdi göreceksiniz. Ben bir bölümünde yakmaya ayırdım bunları. sekiz tanesini yakmaya ayırdım. Ben kömür ararken bunlar kendi kendine yana dursun. Evet, akşam da olmaya başlamış ve kıl-, ona o kılıçlı mıydı lan? Ha, maç istiyor benden. Yani kavga edebiliyorsunuz bu arada bunlarla da. Aa, küçücük, ay anam anam anam. Kaçma lan. Kesecektim. Şirin yaklaşalım dedik. Evet, sabah oldu gördüğünüz gibi. E ben de hemen ay küçücük, ben bunu öldürmem. Anası da zaten buradaymış lan. Evet, gördüğünüz gibi burada hemen kazdım, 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 kazdım ve kazdım. Ve ek kömür bulurum ümidiyle. Bu dirt de işime yarar aslında. Köy falan yaparım. Kendi şehrinizi kurabiliyorsunuz bu arada oyunda. Evet, oyunda aslında görünümü güzelmiş. Ben niye hepsini koydum oraya? Git. Aa, orada zaten ama gene kasarım, o sorun değil. Keşke bunlardan birini yanımıza alabilsek ya, ama aldırmıyor. Oo, kömür buldum. Evet arkadaşlar, böyle yerler hep arıyorum ben oyuna ilk başladığımda. Aramamın sebebi de var tabii ki de. Bunları buluyorum. Bu kömür şimdi beni çok iyi bir duruma getirecek. Ne güzel böyle rahatça kasılacağım. Artık yani bir derdim yok, kömür derdim. Kazalım da şurayı. Evet, yedi tane kömür hatta benim için yeter de artar bile ya. Bu ne? Bakalım ama. Neymiş? Clay. Clay bile varmış lan burada. Peki of of öleceğim la. Adam uçuyor bildiğin. Birazcık da kum kasıyor. Kum demişim, dirt. Evet, clay satayım bakalım, belki birkaç kuruş verirler. Ya, bir, az verecekler garanti yani. Clay bulunur mu acaba? Ya, clay yapılıyor muydu? Her neyse işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de videomu devam ederken elimde clay'im.
Elimdeki clay, ele clay, ele clay. Elimi clay'e buladım ve clay para ediyor. İyi yani. Ben gidip clay'i de kasarım. Ben bilerek odun kömürü yapıyorum. Odun kömürü de iyi yakıyor. Ben hemen clay kasacağım bir sürü. Orada bir sürü clay var. Ama dirt alayım da suyu engelleyeyim bu arada. Dirt aldım arkadaşlar biraz. Orada büyük bir clay bolluğu var. O yandan iyi. Aslında kaleyi de güzel yapmışlar abi, odun falan. Evet, bir de şey şekillendirmesi yapıyorlar. Ee, düğmelerle şekiller yapıyorlar. Adamlar deha yani. Gördüğünüz gibi suyumuz da gitti. Oh. Ben sizleri toplamaya geldim. Evet, gördüğünüz gibi bütün sularımız gitti. Yani fazla işte abartmayalım da. Sonra oralarda takılmayalım. Ha. Güzel mağara, güzel mağara. Bazen oyunun şey e, şarkıları falan korkunç oluyor ama olsun. Akşamleyin mesela böyle hmm, diye ses veriyor böyle şey, sanki senfoni orkestrasını çalıyor ya. Ben de gidip dirtimi koyarım. Evet, clay'im oldu. Yeni bir asker almak için bence yeterli parayı otuz beş tane clay ile bulurum ben. Yanıma bir koruyucu asker alacağım. Bayağı işinize yarar, bunu da hatırlatayım. Uuu, on iki tane olmuş. Bir on iki tane daha aldık. Dirt shovel falan alalım. Seni aldım. Stone pickaxe'ini aldım. Yanıma sword'umu da alayım. Stone axe'imi de alayım. Ben shovel'ımı niye almadım ki ben? Shovel'ımı niye almadım? Zaten set yapmışım o kadar. Şimdi madene ineceğim. Pardon, şimdi ilk önceliğim odun olsun. Odun odun. Ama askerle gidip odun toplamam lazım. Bir dakika. Alo. Evet. Ha? Ha, bir şeyler baktım canım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Toprak aldım. Yukarı çıkıp birazcık odun keseceğim. Çünkü stick yapmam lazım. Demin gösterdiğim taktik gibi. Odun kömürü. Evet, birazcık yukarı çıktım ki toplayabileyim. on beş tane yeterli olacaktır. Ee, demin videonun bir bölümünü çekiyordum ancak anneannem gelince zorunlu olarak videoyu tekrar kesip devam etmek istedim. Bir şey yapmadım. Sadece bin beş yüzüm vardı. Bir tane asker aldım. Bov, bova falan dönüşebilir. Bu arada açlıktan öleceğim. Ölüyorum. Bir sağdan vuruyorlar, bir soldan vuruyorlar. Burası banka mıydı ya? Ha, bakalım. Ama ilk önce şunları temizleyeyim. Uuu, çok sert. Bakarız şimdi bana da. Bu ışık taşı para eder. Işık taşı para eder ha. Canım gidiyor. Az bir şey kaldı ya. Çok canım gitti. Daha nasıl gidecek? Ne bekliyorsun abi? Bir dakika, ben kendimi şurada öldüreyim ya. Evet arkadaşlar, kendimi öldüreceğim. Bir dakikayı. Bu ne ya? Tövbe. Ne rakım oldu. Yaşasın. Ben nereden atlarsam ölüyorum. Bakalım ölebilecek bir yer arayalım. Çünkü yemeğimiz yok. Oo, güzel güzel. Aa, öldüm. Sonunda be. Hemen gidip itemleri alalım.
Evet, gördüğünüz gibi akşam da oluyormuş la. Kaçın. Bir, bir videomuzun daha sonuna gelmeden önce itemlerimizi alalım. Ve bir dahaki videoda ne yapacağımızı anlatalım. Bir dahaki videomuzda yapacağımız şeylerin temel temeli, e, yani ilk şeyimiz, bakalım eksiğimiz var mı ona göre de. Heh, eksik var. Ölmek de dert arkadaş. İtem kaybettik mi etmedik. Her neyse, bir dahaki bölümümüzde e, bir tane daha asker al alabilirim umarım. Evet, gördüğünüz gibi satalım gülümüzü. Gülüm, gülüm. Gülümle topraklı kaç alıyorsun amca? Almıyormuş la. Işık taşı tozunun tanesini iyi almıyorsun amca. Kötü alıyorsun sen. Sen kötü adamsın. Diyor be sen, ben kendim yaparım diyor bana. O otuz iki tane olmuş. Koalın daha beş tane var. İyi. Ha, pardon, bir tane var. Karıştırdım. Açalım. Koyalım şuradan. on dört, on üç tane alalım. Evet, şunları wooden plank yapalım. Evet, şöyle stacklarca yaptık. O da bizim bahtımız. Evet ve elli iki tane torçumuz oldu. Bir dahaki bölümümüze madene de ineriz. Yaparız bir şeyler. Ben bunu hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Ee, esen kalın. Bakıyorum şu an video bitirmeden önce. Şu örümcek ağlarıyla bayrak yapmışlar. Evet arkadaşlar, esen kalın. Videomuzu izleyen herkese teşekkür ederim.